Piyasada birçok Hint yağı satılıyor ancak kimyasal içermeyen doğal içerikli bir ürün kullanırsanız bu bahsettiğim faydalardan yararlanabilirsiniz. Doğal içerikli olmayan Hint yağları koruyucular, renklendiriciler ve diğer kimyasal katkı maddeleri içerebilirler. Bu maddeler cilt tahrişine, alerjik reaksiyonlara sebep olabilir ve kıl köklerine zarar verebilir. Ayrıca doğal içerikli olmayan Hint yağları organik ve saf Hint yağlarına göre daha düşük besin değerine sahiptir. Bu nedenle kıl köklerini daha az besleyerek daha az etki gösterirler. Tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda Hint yağı da dahil olmak üzere satın alacağımız bütün cilt ve saç bakım yağlarının doğal içerikli olmasına özen göstermeliyiz. Peki bir ürünün doğal içerikli olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Hint yağı satın alırken saf ve soğuk sıkım yöntemle üretilmiş organik bir Hint yağı seçin. Böylece satın aldığınız Hint yağının doğal içerikli olduğundan emin olursunuz.
Hint yağı hakkında daha detaylı bilgi edinmek istiyorsanız bu videonun mutlaka uzun versiyonunu izleyin. Orada Hint yağı hakkında merak edilen tüm soruları cevapladım. Hint yağının kullanımını, Hint yağının faydalarını, kısacası her şeyi anlattım. Mutlaka o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka abone olun ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.